Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte video geldi. Şu anda Dream League oynayacağız. Uzun zamandır video gelmiyordu çünkü sınavlar vardı. Memlekete falan gidecektik. Gittik. Şu anda ben bunu memlekette çekiyorum. Şimdi takımımıza şöyle bir bakalım arkadaşlar. Burada arkadaşlar tam şurada facecam'den gözüküyor. Burada birisi var ama burada Furkan var, Messi var, Ronaldo var, Neymar var, Salah var, Suarez var, De Gea var, Poli var, Veska var, Mustafa ve Ramazan var. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi şunu şöyle alalım. Nerede dursun ki bu? Burada dursun. Şimdi başlayalım. Hadi bakalım. Bu aralar çok sıcak oluyor. Onun için.
This then how the home team is lining up.
Hadi bakalım.
So we're underway and the players really looking forward to this game.
Ben niye böyle duruyorum? Messi, Messi. Babam arıyor.
And here's a chance. He should have been on target. Let's see how close that one was to going in. That first shot missed the goal.
Arkadaşlar bir dakika geliyorum. Evet arkadaşlar, küçük bir sıkıntı oldu. Babam aradı. Babamla konuştuk biraz.
He chooses to throw this one out.
Şimdi Ramazan. Ya heh. Ronaldo. Ronaldo Messi. Messi.
Swap possession again.
Ronaldo. Ronaldo.
He's so skillful on the ball.
Oo. Serbest hiçbir şey yok aslında da hep serbest vuruşu. <laughs>
It's Trippier to take the free kick.
Hadi. Hadi gol yemeyeceğiz inşallah.
Great chance here.
Oo, Suarez.
Time.
Şöyle birazcık havadan şu.
Well out. Nice
Hiç gol atamadık ya. Dur facecam şuraya alayım.
Oh, determined challenge there. And he stayed onside.
Şu anda 0-0.
And he's one on one with the keeper.
Ronaldo, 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 Ronaldo.
Oh, it's hit the post. Loose with the clearance. Here's Kane.
Vuramadık ya. Aslında ben daha iyi oynayacağım da sabah sabah çekiyorsun.
Ronaldo. Strike. Oh, he must score. Has a crack and it's in.
Messi vurdu. Messi'den süper bir gol.
His teammates swarm him. And rightly so. Great stuff. Let's see a replay of that crucial goal.
Şunu küçültemiyorum.
Dur lan.
And the crowd well behind their team now they've got their goal.
Küçültemiyoruzmuşuz.
We're back underway.
Ya oğlum gitsene. Facecam'ı kapatacağım arkadaşlar. Evet. Al topu şimdi. Messi.
Ronaldo.
Ronaldo. Ronaldo bas. Bas Ronaldo.
He loves to go past players with the ball.
Buradan gol olmaz.
Surely now.
Ronaldo. Vurdu gol.
Ronaldo. Simply no messing about there.
Ronaldo'dan süper bir gol.
Clean finish. And here's the build-up to that great goal.
Hadi bakalım.
So we're back underway.
Durum 2-0.
I wonder how that goal's going to affect this game.
Fenerbahçe 2. 41 dakika uzatma yaptı hakem.
There's the whistle. It's half time.
Ve ilk yarı bitti. Evet arkadaşlar, reklam girdiği için durdurdum. Şimdi ikinci yarımıza başlıyoruz.
45 minutes left in this match, but who will be victorious?
Şimdi Suarez. Suarez'den Furkan'a. Furkan'dan Messi'ye. Messi'den Ronaldo'ya.
It's with the striker.
Ronaldo. Ronaldo. Hareketini yaptı.
Oh, look at that showboating.
Ronaldo. Ronaldo.
Really well there.
Ronaldo gidiyor.
And here's a chance.
Vurdu.
Oh, the keeper's blocked that one. That's a tries his luck from distance.
Messi Ronaldo. Ronaldo vurdu.
Hoisted upfield now. Lucas in possession.
Ronaldo. Offside de olabilirdi ama olmadı.
Oh, determined challenge there. Messi. Can he finish it? Ronaldo. This is a world-class finish.
Gol! Bu arada kuçlarım var. Çok bağırırsam konuşuyorlar.
That was really well taken. Here's how they did it.
Arkadaşlar rahatsız olmayın yani. Özür dilerim.
So we're off again here.
Durum 3-0. Şimdi Messi'den pas veremedik.
Good defending.
Mustafa, ama Mustafa serbest vuruş.
And that will be a free kick.
Mustafa'dan serbest vuruş. Victor'dan Harry geliyor. Victor mu?
Here's Kane.
Bu arada arkadaşlar yarın da video atacağım.
Free kick here.
Yarın da video atacağım.
Time for a fresh pair of legs here then.
Ne atsam o gün karar veririm.
It's Trippier to take the free kick. Winning, they need to defend well here.
PUBG de atabilirim.
What a well-timed tackle.
Hiç belli olmaz.
Oh, this could be costly.
Belki de kararımı değiştiririm. Başka bir şey atarım.
Moving down the flanks here. Oh, determined challenge there.
5 gün böyle devam edeceğiz. Çünkü tatile çıkacağız arkadaşlar 5 gün sonra.
That's good link-up play.
Bir de 2 günde düğün var. Onun için.
This team eager for more goals.
Hadi bakalım Ronaldo.
Oh, he must score.
Dördüncü gol mü geliyor? Gelmedi. Kaleci.
Oh, it's a clear chance.
Kaleci.
He goes for goal.
Ronaldo gol vuruşu.
That's out for a goal kick.
Gitti.
Let's see that one again.
Ramazan gol atacaktı ama atmadı. Atamadı. Hadi bakalım.
Keeper sends it long.
Hadi.
Gerald.
Bunlar güçlüymüş. Messi. Messi Ronaldo'ya. Ronaldo koşuyor. Koşuyor Ronaldo.
He's onside here.
Ronaldo.
And here's a chance.
Ronaldo. Vurdu gol.
Shoots. And this player's on form. Three of the best for him.
4-0.
Let's see that one again.
4-0.
Well, it's becoming a bit embarrassing for the opposition here.
Evet. Şimdi
Yet another goal from this Brilliant player.
Mustafa. Mustafa'dan Messi'ye. Messi'den Ronaldo'ya. Ronaldo.
Ronaldo.
Hep Ronaldo atıyor.
Can he finish it?
Vurdu. Ronaldo gol. Ronaldo'dan süper bir gol.
Let's see a replay of that.
Tekrarını izleyelim bir bakalım. Vurdu, gol.
It's a tactical
Bu arada arkadaşlar, kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Yorumları açacağım ve yorumları yapmayı unutmayın arkadaşlar.
Challenge there. Ronaldo. Ronaldo.
Ronaldo vuramadı. Anne olmuştu.
Rose.
Olmamış mı? Evet arkadaşlar, yine serbest vuruş geldi.
The referee's going to have words here, but he's going to keep his cards in his pocket.
Evet. Şimdi Messi, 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 Messi gol! O nasıl bir gol? O nasıl bir gol? Bakalım hemen. O nasıl bir gol Messi'den? Messi çok iyi bir gol attı. Üf, o nasıl bir gol?
And the fourth official has indicated 2 minutes.
Durum 6-0.
It's becoming a bit embarrassing for the
Hadi ikinci yarı bitti.
side.
İkinci yarı.
Themselves a place in the next stage of the competition.
Ve maçın oyuncusu kim? Ronaldo. Cristiano Ronaldo.
Who really is in fine form.
Şimdi bir el daha atalım. Bir el daha atalım mı? Arkadaşlar, bir maç daha atalım. Birinci yarıda bitsin. Çünkü kahvaltı yapacakmışız arkadaşlar. Onun için bir yarı daha oynayalım. Hadi bakalım. Aa, güçlendirmeyi unuttum. Of of ya.
Welcome to today's game in this top of the table affair.
Çok unuttum.
These two sides
Bu arada karşı takımın ismi neymiş?
expect to win this game, but who's going to in this dramatic affair?
Ami Enes.
This is Ganso.
Türkiye'de tabii ki de Fenerbahçe. Ben Fenerbahçeliyim. Çok severim Fener'i.
Well cut out.
Like, bu arada arkadaşlar, like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Çok kötü bir şut çekti. Kim o? Kim o? Messi mi Ronaldo mu? Çok kötü bir şut çekti ya.
Cleared forward by the goalkeeper.
Ya kaleci nereye atıyor? Keşke taç olsaydı ya. Messi al topu, Ronaldo. Ronaldo. Ronaldo topu niye alamadı? Pembe kurabı. Kurabı mı? Söyleyemedim.
This is Ganso.
Ya arkadaş, topu alamadık ki adamlardan. Allah Allah. Allah Allah. Al şu topu.
He showed to the opposition.
Ramazan. Ramazan. Ramazan.
The ball back again.
Determined challenge.
Ramazan'dan Ronaldo. Ronaldo'dan Messi. Messi koşuyor. Ankara Messi. Ankara Messi. Messi koşsana Messi.
Gets into safety.
Allah Allah, kızdırıyor beni ya.
Messi.
Neymar. Neymar'dan Ronaldo. Ronaldo. Vurdu, gol. Ya temizlikçiler de geçiyor. Oh, çok ses çıkıyor. Kusura bakmayın arkadaşlar, şöyle bir ses çıktı da. Bu arada videomuz kaç dakika olmuş?
Inside.
Lan bakamıyoruz. Neyse. Hadi hadi hadi, gol olmasın. Poli mi?
Messi.
Poli.
He loves to run with the ball.
Abi şunu açamadım ki.
Look at that showboating.
Hadi hadi. Allah.
Salah.
Şu havadan pas verme benim için iyi oluyor. Çünkü adamlar önünde olduğunda direkt pas veriyorum şöyle.
Lovely passing here. That's just offside.
Ronaldo offside. Bir de benim orada adam vardı.
Let's see the replay.
Bu arada videomuz 10 dakika olmuş. İyi.
Defender then back on the ball.
Bu arada bitecek yarımız.
Time. So skillful.
Son bir imzamız olsun. Olmadı.
Let's see that.
Ronaldo güçlendirmediğimiz için kötü oynuyor.
Launched upfield by the keeper. And that's it.
Ve ilk yarı bitti. Reklam. Evet arkadaşlar, videomuz buraya kadardı. Görüşürüz ve bay bay. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Öpüyorum. Bay bay.